Sevgilinize sosyal medya şifrelerinizi verir misiniz?
Hayır, vermem.
Neden?
Vermem, benim özelim yani.
Asla vermem.
Vermezsen verme. Bize milletimiz yeter.
Vermem.
Neden vermez?
Vermem ya, çünkü insanın özel olması lazım.
Ya verirsin ya da senden ayrılırım derse?
Vermem.
Türk milleti almasını çok iyi bilecektir.
Şifrelerinizi verir misiniz?
Evet. Hayır.
Alırsınız.
Yani alırım da. Karşılıklı her şey. Evet.
Evet, veririm.
Tabii ki. Yani sosyal medyayı kapatırım bile istediği zaman. Ben hanımcıyım abla. <laughs> Ben hanımcıyım.
Veririm, veririm.
Alırsınız.
Evet.
Belirli bir zamandan sonra. Ya hemen vermezdim.
Veririm, veriyorum, var zaten.
Valla eşim zaten biliyor şifrelerimi. Telefonda şifre falan yoktur zaten. Direkt kendisi istediği zaman bakar.
Bir izin vermeyin bir de.
İzin vermezsek eve almayabilirler. <laughs>
Ya bana güveniyorsa istemez zaten.
Hayır, vermem.
Ya bana sosyal medya şifrelerini vereceksin ya da ayrılacağım senden dese.
Ayrılırdım. Herkesin özeli var.